Türkiye'nin en iyi estetik kliniği Estetik International Saç Departmanı sunar.
We get underway in the third place game as Olympiacos start in man-to-man defense. First touch inside to Mirotic for the easy deuce. Kuric played fleetingly in the semifinal game. He'll give it to Calathes behind the back to Sandler. Make that Sandler! That's Calathes with the assistance.
Değerli Fenerbahçeliler, sevgili basketbol severler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Bugün sizlerle Fenerbahçe Beko'daki kısa transferlerine yönelik son dakika gelişmelerini paylaşmak istiyoruz. Bildiğiniz gibi Markel Starks, Pierria Henry ve son olarak Nando De Colo'nun ayrılmasıyla geçen yılki kısa rotasyonunu büyük ölçüde kaybeden Fenerbahçe Beko o bölgeye şu ana kadar sadece Scottie Wilbekin eklemesi yapabildi. Gündeme gelen ve Fenerbahçe Beko'nun anlaşma noktasına büyük aşama kaydettiği Tyler Dorsey, NBA'den Dallas'tan kontrat alınca ve gündemdeki Wanamaker'ın ailevi sebeplerle Avrupa'ya dönmesi mümkün olmayınca Fenerbahçe Beko'nun kısa rotasyonu konusunda elindeki opsiyonların hayli azaldığını görüyoruz. Bu noktada Fenerbahçe Beko'nun transfer edebileceği isimler içerisinde öne çıkan iki oyuncu Iffe Lundberg ve Barcelona'dan ayrılan Nick Calathes. Özellikle Nick Calathes için Fenerbahçe Beko'nun masada olduğu konuşuluyor. Daha önceki yayınlarımızda Iffe Lundberg için detaylı bir değerlendirme videosu hazırlamış ve oyuncu ile ilgili görüşlerimizi paylaşmıştık. Merak edenler ilgili videoyu yukarıdaki bilgi kartından erişebilirler. Bugün sizlerle Fenerbahçe taraftarında büyük tartışma yaratan Nick Calathes ismini konuşacağız. Calathes'in oyuncu özelliklerini Fenerbahçe Beko'dan ayrılan Pierria Henry ile karşılaştırıp hangisinin Fenerbahçe Beko için daha doğru bir isim olduğu ile ilgili yorumlarımızı ileteceğiz. İçeriğimize start vermeden önce bizleri Twitter üzerinden @FenerSouza, Instagram üzerinden @Fenerbahçeli_Bukowski hesaplarından takip edebileceğinizi hatırlatalım. Sizleri seviyoruz. Hazırsanız başlıyoruz.
He was initiating the contact. I will plead the case that referees made the right call. A beautiful pass for Calathes underneath from Mirotic. That's how you share the sugar if you Nikola Mirotic. That's the experience of Nikola Mirotic.
Calathes now between the circles. Surveys the floor. Shot clock at 5. Calathes the runner. Will it count? It will! Nick Calathes off the window for the score.
Four and an and one to come.
Basket Insight yer alan habere göre Nick Calathes teklif veren, resmi teklif veren iki tane takım var. Bunlardan bir tanesi Fenerbahçe Beko. Fenerbahçe Beko 2 yıl için oyuncuya toplam 3 milyon euroluk bir kontrat önermiş durumda. Bir diğer takım ise Panathinaikos. Panathinaikos da eski oyuncusu Nick Calathes'e 2 yıl için toplam 2,7 milyon euroluk bir paket, bir kontrat önermiş durumda. Monaco'nun da oyuncuya ilgisi olduğu biliniyor ancak bu rakamlara çıkmasının mümkün olmadığını hepimiz biliyoruz. 1.96 metre boyunda 33 yaşındaki Yunan guard bu sezon Barcelona formasıyla Euroleague sahnesinde 29 maçta görev alırken 27 defa ilk 5 sahaya çıktı ve ortalama 24.5 dakika sahada kaldı. Sahada kaldığı süre içerisinde 7.3 sayı, %31.7 3 sayı yüzdesi, 4 rebound, 6.4 asist, 11.8 verimlilik puanlarının altına imza atarak takımına katkı verdi. Kariyerinde Panathinaikos, Lokomotiv Kuban, NBA'de Memphis ve son olarak Barcelona formaları giyen veteran guard şu anda yetenekli kısa sıkıntısı çeken Avrupa basketbolunda elde kalan sayılı oyun kuruculardan biri olarak değerlendirilebilir. Kariyerinde yaptığı 1711 asist ile Spanoulis'i geride bırakan Yunan guard Fenerbahçe Beko'ya çok yakın.
40 minutes of regulation.
Just under 5 to play here in this third place game, which has been competitive throughout. Inside to Mirotic. Mirotic has a mismatch inside with Sloukas, trying to get a seal. Skip pass to Higgins, who lets fly with a three. Great basketball by Barcelona.
Nick Calathes dediğimizde aklımıza Avrupa'nın topa yön veren en önemli kısalarından biri ve yine Euroleague'in en önemli top çalma ustalarından biri geliyor. Pozisyon bilgisi üst düzey. Hızlı elleriyle savunmadan takımına önemli avantajlar sağlıyor. Topu eline aldığında iyi bir basketbol takımının direksiyonu teslim edebilecek yaratıcılığa sahip. Oyunu üst düzey organize ediyor. Hem yarı saha basketbolunda hem açık alan oyununda yüksek oyun görüşüyle takımının hücum setlerini çok iyi organize ettiğini hepimiz biliyoruz. Aynı zamanda hiç fena olmayan rebound katkısı ile yine takımlarına önemli savunma katkıları veren bir oyuncu olduğunu da eklemek lazım. Ancak ilerleyen yaşı oyuncunun yıllardan beri alıştığımız deliciliğinden çok şey götürdü. Yay gerisinde yaşadığı sorunu hepimiz biliyoruz. Prime zamanında bile rakipler tarafından onun dış şut risk edilerek savunma stratejileri oluşturuluyordu. Şu anki durumda o günlerden de kötü olduğunu söylemek lazım. İlerleyen yaşı, düşen temposu, ağırlaşan ayakları, yüksek oyun zekası ve pozisyon bilgisiyle kapatacağına inanmak istiyorum. Ama Henry'nin savunmada verdiği enerjiyi asla verebilecek bir isim değil. Bunu da özellikle belirtelim.
Gelelim Nick Calathes ile Pierria Henry'nin istatistiklerini karşılaştırmaya. Her iki oyuncunun son sene Euroleague istatistiklerine baktığımızda ikisinin de skor katkısının birbirine yakın olduğunu görüyoruz. Calathes maç başına 7.3 sayı atarken Henry Fenerbahçe Beko formasıyla Euroleague normal sezonda maç başına 7.9 skor katkısı sağladı. Henry geçen yıl %33 ile üçlük yüzdesiyle oynarken Calathes geçen sene sadece %38 üçlük yüzdesiyle takımına katkı verebildi. Maç başına asist katkılarına bakıldığında Nick Calathes'in 6.4 asist üretirken Henry'nin maç başına 4.2 asistlerde kaldığını görüyoruz. Henry geçen yıl Fenerbahçe Beko formasıyla maç başına 3.4 rebound katkısı üretirken Calathes 4.1 rebound katkısıyla Henry'nin üzerinde bir etki yarattı. Henry geçtiğimiz yıl maç başına 1.8 top çalmayla oynarken Calathes'in de bu oranın maç başına 1.2 top çalmaya kadar gerilediğini görüyoruz. Son olarak her iki oyuncunun top kaybı rakamlarını incelediğimizde son sene Henry maç başına 2.4 top kaybıyla oynarken Calathes de bu top kaybı oranının 2.1'lere gerilediğini söylemek lazım. Her iki oyuncuyu yan yana koyduğumuzda artık bir yıl daha yaşlanan Calathes'in Henry'nin savaşçılığını akıl ve tecrübesiyle kapatabilecek, yay gerisindeki sorunu yaşatmaya devam edecek, takım organizasyonunda Henry'nin üzerinde pozitif katkılar vereceğini öngörmek mümkün. Tüm bu değerlendirmeler ışığında Fenerbahçe Beko Calathes'i alarak Henry'nin verdiği katkının bir benzerini verebilecek bir ekleme yapacağını düşünüyorum. Wilbekin'in skorer guard rolünün yanına topa emanet edebileceği güvenilir, organizasyon becerisi yüksek bir Calathes transferiyle takım içi dengeleri sağlayacağına inanıyorum. Tabii ki bu yorumu oyuncunun büyük bir fiziksel düşüş yaşamayacağı ya da ciddi bir sakatlık yaşamayacağı varsayım üzerinden yaptığımızı belirtmek lazım. Bakalım gelişmeler ne yönde olacak. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın, iyi bayramlar.